Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle video çekiyorum. Şimdi siz durun. Evet. Bakın burada birisi bana davet etmiş. Gördüğünüz gibi. Bakalım. Evet. Bak. Atmış, oynamıyorum. Hadi gidelim. Evet, kaç kupayım sizce, burada yazıyor. Şurada profesyonelim. Karakterler, event, market teklifler, mega pas. Aç etkinlik. İmparator ordusuna gelin. Hiç kimse gelmiş değil mi? Başlayalım. Kamerayı ayarlayayım. Sıfırla kaydet. Şimdi kısa kısa videolar atacağım. Uzun olmadı arkadaşlar, ben de Samsung'da olabiliyor. O yüzden ben de böyle yapacağım. üç dakikaya açamam, açmasın. Sıfırını yapacağım. Çok zor ya. Baba baba. Bir dur sen de. Hadi. Yes, bir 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 bir. Son bir dakika. Bırak bizi bu pe spop. Spover. Evet, ilk maçı kaybettik. Spover adına. Bay bay.